Herkese günaydın. Şimdi insanların Vespa GTS 250 ile ilgili aklındaki en büyük sorulardan biri: acaba bu scooterla uzun yol yapılır mı yapılmaz mı? Zaten kanala birkaç tane inceleme videosu açtım. O inceleme videolarının hepsinde de başlıca kaygılardan, sorulardan biri buydu. Bugün fırsattan istifade bir iki günlük zamanım vardı. Dedim ki şu Vespa gerçekten uzun yol yapıyor mu yapmıyor mu bir deneyeyim. O yüzden kendime orta şekerli sayılabilecek bir uzun yol planı yaptım. Çok değil. 2 günde toplamda yaklaşık 520-530 kilometre kadar yol yapacağım ama bu benim Vespa'nın uzun yol performansını anlamam için yeterli bir sürüş olacak. Şimdi Didim'deyim. Didim'den çıkıyorum. Önce Milas üzerinden Yatağan'a, oradan Muğla'ya, Muğla'dan da Kale, Tavas üzerinden Denizli'ye gideceğim. Gece Denizli'de kalacağım. Birkaç tane antik kent var görmek istediğim. Eğer zamanı uydurabilirsem o antik kentleri de görmek istiyorum. Birisi Stratonikeia, diğeri de Laodikya'nın yeni yapılan, düzenlenen, restore edilen Trajan Çeşmesi. Bakacağız. Şimdi bu yol şundan güzel. Hem viraj var, hem belirli bir rakıma tırmanış var, iniş var. Mesela Milas'tan Yatağan'a doğru giderken ciddi bir rakım tırmanıyorsunuz. Bunun dışında otoyol sürüşü olacak. Denizli'den Didim'e geri dönerken bu yeni yapılan Denizli Aydın otoyolunu kullanacağım. Ciddi bir otoyol sürüşü de yapacağız. Yani genel anlamda uzun bir yolda motosikletle karşılaşabileceğiniz farklı yol türlerinin birçoğunu görmüş olacağız bu sürüşte. Yani öyle dümdüz buradan örnek veriyorum İzmir'e gitseniz o şekilde bir sürüş yapamıyorsunuz. Bugün bir 310 kilometre kadar yol var. Yarın da 224 kilometre yol var. Toplamda işte 530 kilometre olacak. Bu arada tabii yakıt performansını da ölçeceğim. Bu vatandaş ne kadar yakıyor uzun yolda yaklaşık, onu da göreceğiz. Yani tam böyle 2 günlük bir paket program olacak bu. Mümkün olduğunca fazla bilgiye, veriye, deneyime ulaşmaya çalışacağım. Bunların hepsini de sizinle tabii ki paylaşacağım. Yani evet, şehir içinde bu scooter'ı kullanması keyifli. 250'lik 23.1 beygir güç üreten bir motoru var. Gazı açtığınızda güzel güzel gidiyor ama şehirler arası yolda nasıl performans verir, bu da önemli. Sonuçta 250 cc sınıfına çıktığınız zaman biraz daha böyle uzun yol beklentisine giriyorsunuz haliyle. Ya bunu aldınız sadece şehir içinde değil. Şöyle Hafta sonları çıkayım, bir günlük kalmalı ya da günübirlik bir yerlere gideyim isteğinizin de olması normal. En baştan bir tahminde bulunayım. Ben bu scooter'ın bunu karşılayacağını düşünüyorum. Yani bu konuda sıkıntı çıkarmayacağını, o hususta işinizi göreceğini düşünüyorum. Yalnız bakın, yine en baştan şunu söylemek istiyorum. Bu dediğim biraz ukalalık gibi algılanıyor olabilir ama alakası yok. Burada anlattığım her şey benim kendi tecrübem. Yani birçok şey anlatıyorum ben videolarımda ama bunların hepsi kişisel deneyimler. Şimdi örnek veriyorum. Benim asıl uzun yollarda kullandığım motorum Yamaha Tenere 700. Millet diyor ki işte onun selesi çok sert. Yamaha Tenere 700'de uzun yol yapılmaz. Ben en son Bulgaristan-Romanya turunda bir günde Yamaha Tenere ile 700 kilometre yakın yol yaptım. Şimdi affedersiniz, herkese poposunun hissiyatı birbirinden farklı. Bana yani 700 kilometre Yamaha Tenere ile yol yapan bir insana bu scooter'ın mesela selesi aşırı konforlu gelebilir. Ama sizin asıl motorunuz K1600 GTL'dir, Honda Goldwing'tir ya da nereden bileyim selesi konforlu bir Touring'tir. Siz bunu kullanıyorsanız bu motor size çok böyle konforsuz gelebilir. Ya da işte mesela titreşim konusu. Siz tek silindirli bir motosiklet kullanıyorsunuzdur. Çift silindirli motosiklete geçersiniz, dersiniz ki ya kardeşim ne kadar güzel, hiç titreşmiyor. Ama 4 silindirli bir motosiklet kullanıyorsunuzdur. 2 silindirli bir motosiklet kullanırsınız, dersiniz ki ya bu çok fazla titriyor. Yani o yüzden sizin kişisel tercihleriniz, kişisel tecrübeleriniz herhangi bir motosikletten ya da herhangi bir aletten ne olduğu çok önemli değil. Ondan aldığınız hazzı, onunla ilgili işte konfor duygunuzu, nereden bileyim performans duygunuzu çok çok fazla etkiliyor. Yani mesela adam 125'lik bir su soğutmalı scooter kullanıyordur. 12, 3, 13, 14 beygir güç üreten ya da 15 beygir güç üreten bir scooter kullanıyordur. Vespa'ya geçer. Der ki o 23 beygir motor felaket gidiyor. Tam tersi 400'lük 500'lük ne bileyim işte. Mesela T-Max 560 kullanıyordur. Vespa'yı kullanınca tabii ki der ki ya kardeşim bu gitmiyor. O yüzden lütfen anlattığım her şeyi aslında kişisel deneyimlerime, kişisel tecrübelerime dayanarak oradaki deneyimlerinin hepsini bir araya getirip bir sonuç çıkararak anlattığımı göz önünde bulundurmanızı rica edeceğim. Ha motor bir arıza çıkarırsa o bir arızadır. <laughs> Ona diyecek bir şey yok. Motor arızalandı der geçeriz. Onun kişisel deneyimlik bir olayı yok. Ama onun dışında anlattığım her şey tamamen kişisel deneyime yönelik şeyler. Şimdi ben Milas'a doğru yollanıyorum. Oranın girişinde bir Shell var. Muhtemelen orada bir mola veririm. Oralarda yolda bir yerlerde tekrar haberleşiriz. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi Milas'ın içinde bir eczaneye uğradım.
Hafiften bir boğaz batması var ama iyiyim. Buradan Yatağan'a doğru ilerliyorum. Yatağan'a girmeden zaten Stratonikea'da duracağım. Umarım aletin altını vurmayalım. Şimdi kamerayı özellikle açtım Milas'ın içinde. Burada Vespa GT 250'nin yokuş çıkma performansını görebileceğiz. Bu yolu kullananlar biliyordur. Milas'tan Yatağan'a doğru giderken ciddi bir rampa çıkıyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam bir 400 metre rakıma kadar tırmanıyorsunuz. Ama dik bir rampa yani. O rampalarda motorun performansının nasıl olduğunu bize net bir şekilde gösterir. Yeter yani onu göstermiyor onun dikliği. O yüzden kamerayı şimdiden açayım dedim. Beraber deneyimleyelim bakalım nasıl çıkıyormuş. Buradan sola dönüyoruz. Yatağan sağa dönersek de görebileceğiniz üzere Bodrum'a doğru gidiyoruz. Yola çıkalı 76.6 kilometre olmuş. 1 saat 13 dakika motor kullanmışım. Biraz önce mola verdim. 20-25 dakika. Şu anda gayet rahatım. Hiçbir problem yok. Ne popoda bir uyuşma ne bir rahatsızlık hissi, bir bel ağrısı vesaire. Tabii bunu söylemek için erken. Bu arada depoyu da fullledim orada. Şu anda 291 kilometre menzil gösteriyor. Anlık tüketimim 1 litreyle 37 kilometre, 37,5 kilometre. Bu da 3 litrenin altı. Çünkü 33.3 kilometre 1 litre olursa zaten bu 3 litreye denk geliyor 100 kilometrede. Şu anda 2.9 civarı falan yakıyor. Genel bir ortalama yok yalnız. Anlığı veriyor sürekli. Onu da hesaplayacağız, bakacağız. Şimdi bakın şu dağın eteğindeki yola tırmanacağız. Şimdilik şunu söyleyeyim, düz yolda 100'e falan çıktığını anlamıyorsunuz. Bir de top case'te Garmin eTrex GPS cihazım açık. Gerçek hız ne kadar yol yapmışım, ne kadar rakıma çıkmışım, inmişim, nerede ne kadar duraklamışım hepsini onların bilgisayardan göreceğim daha sonra. GPS ölçümleri çok daha hassas tabii ki. Ama göstergede görülen bu 100 kilometre hıza çok rahat çıkıyor ve o hızda hiç problemsiz, hiç titreşim hissetmeden seyrediyorsunuz. Şu andaki izlenimim o. Tabii bunda 12 inç lastikler var. Her scooter'da olduğu gibi bacaklar biraz kısa. O yüzden özellikle bozuk yollarda titreşimi hissettiriyor. Çok mu kötü? Kesinlikle değil. Benim kanalda da daha önce çekmiş olduğum bir Suzuki Burgman 200 değerlendirmem var. Onunla karşılaştırdıktan sonra oho, şu anda gazı tam açtım mı açmadım ama 90 civarı hızla rampayı tırmanıyoruz. Zaten rampa çıktığımdan da menzil hızla azalıyor. Bundaki önemli eksiklerden birini söyleyeyim. Termometre yok dış hava sıcaklığını gösteren. Uzun yolda aslında önemli bir donanım. Takılır mı takılır. Çok da atla deve bir şey değil ama niye orijinalinde olmasın ki? Gördüğünüz üzere 90'la rampayı çıkıyorum. Bu arada tabii motorun üstünde benden başka bir şey yok. Yani birkaç parça eşyam var ama hepsi 5-6 kilo ya vardır ya yoktur. Çok ağır değiller yani. Artçıyla örnek veriyorum 70 kiloluk bir artçıyla bu performans ciddi olarak fark eder. Biraz daha gazı açalım. Evet.
90'la gayet rahat, böyle motorun canını almadan tırmanabiliyorum. Tamam, yani 250'lik bir aletten zaten daha fazla beklentim yok. Yani burayı 140'la çıkmak istiyorsanız alırsınız bir tane Tracer 9. Öf! Şıkır şıkır çıkar. Bu arada bu ön cam bayağı iyi. Hem ayarlı olması şu andaki yüksekliğinde rüzgarı bayağı güzel kesiyor. Bir de şurada deflektörler var. Elinize gelen rüzgarı da ciddi anlamda kesiyor. Yazlık eldivenler kullanmama rağmen hiç rahatsız olmadım henüz. Bu arada daha rampa testi yapacağız. Muğla'dan sonra kaleye giden yolda da bayağı sağlam hem rampa var hem de viraj var. Şöyle hızı azaltalım biraz bakalım. Şu kamyonu solladıktan sonra acaba hız biraz düştüğünde hızlanması nasıl? İvmelenmesi. 70'e kadar indim. Tabi biraz aheste ama iş görür. Altı açıklama olarak yazacağım bu arada. Kaç metre rakımdan kaç metre rakıma çıktığımı ve yaklaşık eğiminde ne kadar olduğunu da yazacağım. Kendiniz karar verirsiniz performans iyi mi kötü mü. Yolun kaplamasını yeniliyorlar. Şahane. Tamamı bu şekilde mıcır asfalttı. Sıcak asfalt dökmeye başlamışlar. Güzel. Artık istiyor ya zaten bu yollar. Tabii şimdi sıcak asfalta çıktığınızda kaymak. Ama bütün motosikletler kaymak <laughs> sıcak asfaltta tabii. Çılgınlık yapalım mı senle? Deli çocuk. Bu arada ilk çalıştırmada ve rölantide bayağı hissedilebilir bir titreşim var. Ama bu benim kullandığım ilk tek silindirli motosiklet değil. Eski tecrübelerime göre sürekli aynı ismi vermek istemiyorum ama hala çok çok iyi. Rölantide titrer abi, yapacak bir şey yok. İki silindirli motor da rölantide titriyor. Bu arada ısındıktan sonra o titreşim bayağı hissedilebilir bir şekilde azalıyor. Yani kırmızı ışıkta böyle zangır zangır karenajlardan çatırtı çuturtu gelecek kadar şiddetli bir rölanti titremesi yok. Yokuş performansı 3 aşağı 5 yukarı böyle. Şimdi ben devam ediyorum. Stratonikeia antik kentine gireyim. Orayı bir dolanayım. Molalarla şunlarla bunlarla yola devam edeceğiz. Acelemiz yok. Denizli'de kalacağım oteli de ayarladım bu arada. Onu ayarlamamıştım henüz. Son ana kadar çıkar mıyım çıkmaz mıyım emin olamadığımdan. Görüşürüz.
Şimdi Stratonikeia Antik Kenti'ne geldim. Burası bayağı büyük bir antik kent. Şöyle biraz zaman geçireceğim. Sağa sola bakacağım. Ne zamandır gelmek istediğim antik kentlerden biriydi. Zaten güzergahı bu şekilde belirlememin sebeplerinden biri de işte yolda Stratonikeia'ya uğramaktı. Burası gladyatörler şehri olarak geçiyor. Güzel korunmuş epey bir yapısı var. İşte tiyatro tarafına baktım ama orası şu anda restorasyon halindeymiş. Ama görünecek bayağı fazla şey var. Özellikle bayağı bilinen bir kuzey kapısı var. Orası restore edilmiş. Tabii ki hiçbir yer Afrodisyas'ın bir tetraplanı olamaz ama yine de buranın da güzel olduğunu tahmin ediyorum.
Şimdi şöyle bir gezelim, dolaşalım. Fotoğrafları vesairesini de paylaşırım. Bir de buranın şöyle bir özelliği var. Burada neredeyse günümüze kadar yerleşim devam ediyor. O yüzden katman katman birçok tarihi eser var. Bu tabii önemli. Hem farklı tabakalarda farklı uygarlıkların izlerini görebiliyorsunuz. Hem de işte yapıların nasıl modernize olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii bir Priene'deki gibi sadece Helenistik yapıların olduğu yerlerin de kıymeti başka. Orayı da tamamen sanki böyle zamanda dondurulmuş gibi görme şansınız oluyor. Hadi bakalım gezelim. Fotoğrafları da zaten sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Şimdi ben genelde gezi videolarında çok fazla böyle tarihi yer bilgisi vermiyorum. Çok antik şehre gitmeme rağmen ama bunlardan az buçuk da anlıyorum. Mesela şu görmüş olduğunuz yer bir Bouleuterion. Bowl, yani bowl, seçilmiş kişi demek. Bouleuterion da seçilmiş kişilerin toplandığı yere verilen isim. Yani bu Stratonikeia'yı yöneten seçilmiş insanlar, aristokratlar vesaire ya da din adamları burada toplanıyorlardı ve şehirle ilgili kararlarını burada veriyorlardı. Şimdi tabelasına bakmadım ama buranın muhtemelen Roma döneminden kalma bir yapı olduğunu tahmin ediyorum. Restorasyonu görüyorsunuz. Kimi yerlerde tamamen orijinalinin birebir aynısı şeklinde restorasyon yapıyorlar ama burada farklı farklı mermer tipi kullanılmış. Görmüş olduğunuz bu daha bej rengi mermerler tabii ki yeni mermerler. Ama eski antik zamandan kalma oturakları da şu şekilde görebiliyorsunuz. Onlar da daha koyu olan ve kırık olan parçalar. Mesela bakın, Kavea'da iki tane merdiven var. Bu merdivenlerden bir tanesinin son 3 basamağını yenilemişler yeni taşlarla sol taraftakinin, ama sağ taraftakinde tamamen orijinal haliyle o merdivenlerin korunmuş olduğunu görüyorsunuz. Yani gelenlerin bir kısmı üst taraftan gelip bu merdivenlerden oturmaları gereken sıraya oturuyorlardı. Şimdi Muğla'dan doğuya doğru dönüp sola doğru Kale Tavas yoluna girdim. Bundan sonra yol dağlık, rampalı, inişli, çıkışlı. Yolda hala çalışma var. Yani büyük kısmı halloldu bu yolun ama hala çalışma var. Yani belki bu yolda 7-8 yıldır çalışma var. Bilmiyorum. Ama yeni başlamadı, ondan eminim. Ne kadar bakalım yolumuz kalmış. 160. 150 kilometre kadar yol kalmış. Şimdilik yolculuk konforlu geçiyor. Biraz önce yol tek şeride düştü. O tek şeride düşen kısımlarının kimilerinde bayağı bozuk satıhlar vardı. Onlar tabii ki rahatsız edici. Yani bugünün sonunda bir scooter. Lastikler 12 inç. Ne kadar iyi olursa olsun darbe emme performansı bir yerde kısıtlı. Tabii 13 inç jant satılıyor Vespa'lar için. Bir de Öhlins'in süspansiyonları var. Onlar takılırsa çok farklı şeyler olabilir. İşte böyle bayağı bozuk zeminler var. Yaklaşık 90'da gayet rahat tırmanıyorum. Tabii yüksek CC'ye çıkabiliyorsanız yüksek CC'yi tercih etmek lazım. Bunun 310'luğu 25 beygir üretiyor.
Torku da mutlak surette daha fazla. Düz yolda 2 beygirin farkını, rampa çıkarken de yüksek torkun farkını rahat rahat hissedersiniz. Bunlar hafif aletler. O yüzden rakamlardaki küçük değişiklikler büyük etkiler ediyor. Orada hava 22-23 derece civarında. Gayet keyifli. Aslında biraz hastayım. Boğazımda bir kaşıntı, vücudumda inceden bir kırıklık var ama ona rağmen konforsuz değilim şu anda. Virajlara vesaire gayet rahat giriyorum. Öyle bir kaygı yaratmıyor virajlara girmek. Şimdi motosiklette biliyorsunuz depoyu bacaklarınızın arasına alıyorsunuz ve ona tutunarak dönüyorsunuz. Yani ondan sağa sola yatarken destek alıyorsunuz. Scooter'a geçince ben onu bayağı bir garipsiyorum her seferinde. Sanki böyle seleden şık diye kayacakmışım gibi. Gören de 80 derece viraja yatıyoruz zanneder. Ama yani şu virajları şu şekilde alması güzel tabii. Yok yok, viraj performansı güzel ya, sıkıntı yok. Abi işte yaklaşık 90 km hızla şu virajı dönebiliyorsan, rampalarda 40-50-60'a düşmüyorsan tamam, bereket versin. Bir de ben gazı sabit tutuyorum. Yani rampada kesildikçe daha fazla gazı açmıyorum. O yüzden hızın azaldığını görüyorsunuz. Evet bakın 1000 metreye tırmandık şu anda Tokuç geçidi. 1030 metre rakıma tırmandık. Bundan sonrası artık iniş olacak. Yani işte Didim'den çıktım. Bulunduğum yerin rakımı tahmin ediyorum 20 metre 25 metre falandır. GPS cihazına bakıp net bir rakam veririm ama 25 metreden 1000 metreye kadar çıktım. Ve bu çıkış kesinlikle böyle bana ya bu motor niye gitmiyor, bu neden bayıldı, beni trafikte tehlikeye sokar gibi bir his uyandırmadı. Geldiğim yol kadarıyla yaklaşık 170 kilometre sonra diyebilirim ki Vespa uzun yol yapmaya GTS 250 yatkın bir motosiklet gibi duruyor. 139 kilometre menzilim gösteriyor. Bu beni götürür. Tavas'tan sonra bir Opet vardı. Oradan alırım akaryakıt. Bu arada gösterge hızım sürekli 90-110 arası. Yani 90'ın altına da inmedim. 110'un üstüne çıkacak kadar da sıkıştırmadım motoru. Ah! %8 rampa. Hadi bakalım. Alın size deneme. 110. 115'e kadar çıktı. Süratli bir şekilde 110'a indi. Gazı biraz açıyorum. Şu anda tapa gazım gerek yok. 100'e düştü. 95. Evet. Rampanın tepesine 92-93'te çıktım. Tabii önceden hızımı alarak yaptım bunu. Tabii şunu söylemek lazım. Ben yaklaşık 80 kiloyum şu anda. Toplam çanta ağırlığım da biraz önce söylediğim gibi maksimum 5-6 kilogramdır. Yük ağırlığıma 85 kilogram, düz hesap 90 kilogram diyelim. Yani siz şimdi artçılı Alt dolu, sele altı. İşte top case dolu. Öndeki bacak alanında eşya 20 kilo. 80 kilo siz, 20 kilo eşya 100 kilo. Örnek veriyorum, 60 kiloda bir artçı alırsanız 160 kilo. Benim şu anda olduğum ağırlığın yaklaşık %80 daha fazlasına ulaşacaksınız. Tabii ki bu rampayı benim çıktığım gibi 95'e çıkamazsınız. Şunu da iyi düşünmek lazım. Evet, Vespa ile uzun yol yapacaksınız ama artçılı mı yapacaksınız, yalnız mı yapacaksınız? O da önemli bir soru. Yalnız yapmaya uygun. Şu eşya 5 kilo olmaz, 10 kilo olur, 12 kilo olur. O ayrı da artçılıda işler değişir. Orada bu yolu çok severim ben. Hakikaten de manzarası vesaire, virajları çok güzel bir yol. Bir de asfaltı düzeldi. Tam motosikletçi yolu olmuş. 3 aşağı 5 yukarı size rampa ve viraj performansını göstermiş oldum motorun. Şimdi Tavas çıkışında bir akaryakıt molası vereceğim. Yatağından buraya kaç kilometrede ne kadar yaktığımı size söyleyeceğim. Tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Evet, Tavas çıkışında Opet'te bir mola verdim. Depoyu doldurdum. Otele gidince hesaplamasını yapacağım. Bir de artık otobanda akaryakıt alacağım. 271 kilometre menzil gösteriyor.
Bu arada eskiden direkt denizin içinden geçip Aydın yoluna bağlanıyordunuz. Şimdi Honaz Dağı'nın altından geçen bir tünel yaptılar. Honaz Tüneli. Otele giderken o Honaz Tüneli'nden de geçeceğiz. O trafiği bayağı bir bypass etmenize yardımcı oluyor.
Günaydın. Şansımı yiyeyim ki felaket şekilde hastayım. Dün yola çıkarken şöyle hafiften bir kırgınlık vardı ama çok ciddiye almadım. Gece berbat geçti. Vay ateş mateş vesaire. Şimdi Didim'e dönüş tam bir challenge olacak benim için. Neyse, gideceğiz. Yaklaşık zaten 220 kilometre yolumuz var. Dün ne yapmışız ne etmişiz ona da bakalım. Evet, dün 297.7 kilometre yol yapmışım. 300 kilometre yaklaşık. Bugün de yaklaşık 220 kilometre yolum var dediğim gibi. Bu sürüşün çok büyük bir çoğunluğu otoyol olacak. Herhalde bir
Yolun en az 150 kilometresini otoyoldan gideceğim. Tabii önce bir Denizli'den çıkmamız lazım. Buradan sağa gireceğim.
Pamukkale, Laodikya istikametinden. Şimdi Kumkısık'tan Denizli Aydın otoyoluna bağlanacağım. Sarayköy, Aydın, İzmir istikametinden gireceğiz. Bu arada direkt gidince de otobana bağlanıyorsunuz ama yolu uzatıyor. Kumkısık'tan bağlanmak daha makul, daha mantıklı. Ve bu arada bugün 31 Ekim ve dirseğimi çıkarışımın birinci yıl dönümü. Demek arkadaş bu Ekim'de yapılan geziler bana yaramıyor Ekim sonunda yapılan. Tahmin ediyorum en geç 4 saatte, saat şu anda 9.40, 2 civarı varmış olurum diye tahmin ediyorum. Tabii şimdi uzun yol denemesi yapıyorum. Hasta olduğum için konfor algım biraz daha kötü olacak. Yol bittiğinde yorumumu ona göre yapacağım. Yani hasta olmasam çok daha konforlu halde giderdim muhtemelen ama şu anda maalesef. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Burada otoyola girdiğiniz zaman bir Sarayköy'de akaryakıt istasyonu var. Bir de Aydın'ın girişine bir akaryakıt istasyonu koymuşlar. Bu otoyolda bir dinlenme tesisi kıtlığı var. Göz önünde bulundurun. Hani eğer yakıtınız azsa ben gireyim bir 40-50 kilometre sonra alırım diyemezsiniz. Çünkü şimdi bir 20 kilometre sonra var. Sonra bir de 120 kilometre sonra var. Yollarda kalmayınız. Eskiden bu sağdan çıkıyorduk. Bu Sarayköy istikametinde devam ediyorduk. Artık dümdüz gideceğiz. Şimdi bir de Burdur Antalya otoyolu yapıyorlar. Yani İzmir'den yola çıkıp otobandan hiç ayrılmadan direkt olarak Antalya'ya kadar gidebileceksiniz. HGS'miz yok. Nakit kart, kredi kartı. Evet, plakayı okudu. Çıkışta nakit ödemeyi yapacağız. Evet, otobana girdim. Şimdi zaten rüzgar sesinden kafa ütülenecek. Şöyle bir 100-110 bandına oturur. Yola o şekilde devam ederim. Devam ediyorum. Yolda tekrar görüşürüz. Zaten şimdi Denizli'den çıktım. Hiç durmadan bir 120 kilometre yol geldim. Ve gayet de rahat geldim. 110 civarında hızla. Kendimi hiç zorlamadan, motoru da zorlamadan. Yani sollamalarda 120'ye falan da çıktım. Gayet rahat. 384 kilometre menzil gösteriyor ama öyle bir dünya tabii ki yok. Evet, dediğim gibi 120 kilometre geldim, direkt otelden çıktım. Otoyolun çıkışına kadar. Daha doğrusu otoyolun çıkışı derken Denizli Aydın otoyolunun çıkışına kadar. Gayet rahat ve sıkıntısız bir şekilde. Yani 110 hız gayet konforlu, öyle diyebilirim size. Evet, gişelere geldik. 60 lira diye aklımda kalmış ama bakalım.
Merhaba, kolay gelsin. Tamamdır. Buyurun. Teşekkürler, kolay gelsin. 65 TL'ymiş. Ben okeyim abi yani. 65 beni bozmaz. Evet. 100 kilometre kadar yolum kaldı Didim'e. Haydi bakalım. Yolda görüşürüz tekrar. Şimdi Didim'e gelmeden önce son bir kere durdum. Çok da kalmadı. 15 kilometre falan kaldı Didim'e. Ak yolundayım şu anda. Baya baya aslında bir buçuk molayla 230 kilometreye yakın yol gideceğim Didim'e vardığımda. Çok zor bir yolculuk olmadı ama dediğim gibi gerçekten hastayım. 517 kilometre olmuş. Tura çıkalı. Devam edelim. Son zaten eve girmeden bir yakıt daha alacağım. Evet, Didim'e girdim. Şu anda toplam 530 kilometre yol yaptım. Yani eve vardığımda 535 falan olacak bu. 6 saat 42 dakika motosiklet kullanmışım. Yani genel anlamda bakarsak konforsuz bir yolculuk olmadı. Yola çıktığımdan beri söylüyorum ya, hasta olduğum için o beni epey bir zorladı. Yoksa sağlığım biraz daha iyi olsa gayet keyifli bir tur olur. İşte günde 300 kilometre, 350 kilometre maksimum bir planlama yaparsanız rahat rahat da gidersiniz gelirsiniz. Ben hatta biraz aceleci döndüm. Bir an önce varayım diye. Vücudum şu anda rezervdeki son enerjiyi kullanıyor. Görüşürüz.